Merhaba sevgili aslanlar, yükselen burcu ve kendi aslan olanlar. Evet, yedi Temmuz ve on üç Temmuz arası bakalım siz sevgili yükselen aslanları neler bekliyor? Evet aslanlar, kendinizi sevdiğinizi her zaman söylüyoruz cümlemizin başında ve egolarınızın yüksek olması sizi doğru yollarda ve başarıya da götürüyor. Çünkü o kadar güzel planlamalar yapıyorsunuz ve hiç kendinizi yönetmeye hiç kimseye müsaade etmiyorsunuz, bırakmıyorsunuz yani. O yüzden aslanlar yüzde seksen hep başarılıdırlar. E bu arada biraz parayla ilgili böyle karmaşık dönemden geçiyorsunuz. Neden? Mars çünkü para evinizde, finans evinizde, satın alma, verme, borç alma, borç verme, bir şeylere takılma, aynı zamanda gıdalar, giyim sektörü ve kendinizle ilgili, arkadaşlarınızla ilgili kuracağınız diyaloglarda böyle bir takım para harcamaları, gittiğiniz yerler, bunlar güzel. Çünkü aynı zamanda biliyorsunuz Satürn, Neptün Koç burcunda ve sizi acayip şekilde gezmeye zorluyor. Tatil yapmak istiyorsunuz. Şöyle bakıyorum da haritanın durumuna, bayağı böyle gecikmiş tatiller veya çok uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlar, hadi bize gel, hadi şuraya gidelim, uzun süredir sizi görmedik, hadi bavullarınızı alın, toplayın diyebiliyor. Fakat bu arada çok eğlencelisiniz. Uranüs ve aynı zamanda Venüs var ya sevgili aslanlara, bayağı bir bayağı bir flörtöz taraflarını ortaya çıkarıyor. Hadi diyelim kalbinizde biri var. Öyle sizin flörtle işiniz yok. Ama çok hayranlık topla, toplayacaksınız sevgili aslanlar. Gittiğiniz ortamlarda insanlar böyle gözlerini size dikecek. İlginç serüvenler, ilginç konular karşınıza çıkacak. Aman lütfen dedikodulara karışmayın. Çünkü siz bazen duruyorsunuz, duruyorsunuz. Aynı bir anda bir şey söylüyorsunuz. Her şey birbirine karışıyor. O yüzden siz sevgili aslanlarımızın ve özellikle dedikodu konularından <laughs> uzak kalın. Ve tabii ki Jüpiter bereketi sizin on ikinci evinizde. Rüyalarınız, iyilik yapma duygunuz, insanlarla kurduğunuz konuşmalar, sohbetler, o sizi oradan oraya fırlatıyor. Müthiş bir şekilde enerjinizi yükseltiyor. O yüzden ama bu arada bol dedikodu dinleyeceksiniz. Sevgi dolu konuşmalar, bazı arkadaşlarınızın arasında diyaloglar kurup bazı insanları birbirleriyle arkadaş olmasını ve onlarla flört etmesini de sağlayacaksınız. İyilik yapma arzunuz da var. Hayvanlarla ya da patilerle, ev, evcil hayvanlarınızla da oturup sohbet edeceksiniz. Yani onları seveceksiniz, arkadaş gruplu gezdireceksiniz. Yani sevgili aslanlar, siz ormanınızı çok seviyorsunuz bu ara.
Evet, ama en önemli bir şeyi unuttuk, unutma, unutmadık. Sıra geldi, bir dolunayımız var. Altıncı evinizde. Altıncı ev dolunayı ilginçtir. Size hizmet eden insanlarla kuracağınız diyaloglar ve günlük hayatınızda sizi mutlu edecek. Çünkü tam Jüpiter'in karşısında patlayacak böyle ilginç bir olayların sonucu. Evet, günlük hayatınızda istediğiniz noktaya geleceksiniz. Kurduğunuz diyaloglar iyi sonuç verecek. Evet, aslanların her bakımdan değişik bir haftası. Bir taraftan bilinçaltınız güzel çalışıyor, rüyalar, diğer yandan arkadaş grupları, diğer yandan flörtler ve iş, özellikle iş yaptığınız insanlarla kuracağınız güzel diyaloglar. Hepsi bir arada sevgili aslanlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim. Dolunayın bereketi üzerinizde olsun. Çünkü önemli kararlar alacaksınız. Sizi seviyoruz.